Sürekli iletişim kurmanın, durmaksızın paylaşmanın ve sahneye çıkmışçasına şeffaf olmanın övüldüğü bir çağda yaşıyoruz. Fakat bu gürültülü ortamda insan etkileşimindeki en güçlü silahlardan birini unuttuk. Stratejik sessizlik. Herkes fikirlerini ortaya sermek, planlarını duyurmakla meşgulken gerçekten etkili olan kişi ne zaman susması gerektiğini bilen kişidir. Ve bu sessizliği yalnızca bir duraksama değil, bilinçli bir strateji olarak kullanır. 16. yüzyılda yaşamış Floransalı düşünür ve siyaset teorisyeni Niccolò Machiavelli bu ilkenin değerini çoğumuzdan çok daha iyi kavramıştı. Evet, Machiavelli açık ve sert tavsiyeleriyle tanınır ama onun en keskin içgörüleri çoğu zaman söylenmemesi gereken şeylerle ilgilidir. Machiavelli'ye göre kalabalıklar her zaman görünüşlere aldanır ve o bunu şöyle açıklar. Konuşmak illüzyon yaratır, sessizlik ise gerçeği korur. Herkesin ağzından düşmeyen sözlerin havada uçuştuğu bu çağda stratejik sessizlik uygulayanlar yalnızca varlıklarını sürdürmekle kalmaz. Aynı zamanda çoğu zaman sessizliğin getirdiği avantajlarla sürekli konuşanların ulaşamayacağı yerlere varırlar.